Elif, iyi misin?
İyiyim, merak etmeyin.
Bak öksürüyorsun, faranjitin azmış olabilir yine. Hemen zencefil limon...
Ben hallederim Kuzey Bey. Yani Handan Hanım sizi bekler, düğün hazırlıklarınız var.
İnatçısın, çok inatçı.
Ha, anne, bu daha gösterişli. Bu olsun. Şimdi yatak odasının duvarları kırmızı olacak ya. İstiyorum ki karşıda da böyle baştan başa aynı olsun. Çok şık olmaz mı?
Ay, tamam yaparlar kızım.
Kendi gözlerinizle göreceksiniz. Siz de Kuzey Bey de o zaman anlayacaksınız gerçekleri.
Anne!
Hoş geldin aşkım.
Gelinime papatya çayı yapmıştım da onu getirdim oğlum.
Papatya çayı. Hiç sevmem ben de papatya çayını biliyor musunuz? Madem zahmet ettiniz, bakarım tadına. Aşkım, bak şimdi sana ne göstereceğim.
Bakayım hayatım, bakayım.
Şimdi yatak odamızda jacuzzi de olacak, ebeveyn banyosu da. Bak, bir de şöyle bir örnek var burada. Sence bu mu, bu mu?
Çok güzel. Yani ikisi de çok güzel. Bu da güzel. Bu da olur. Her ikisi de olur. Harika. Anneciğim, sen arabada küpeni düşürmüştün ya, ben bulamadım onu. İstersen gel bir beraber bakalım.
Tabii bak.
Durun. Nereye? En önemli yere geldik. Size bir sürprizim var. Elif! Elif! Kime diyorum ben?
Ne oldu annem, bana söyle. Ben yapayım, ne istiyorsun söyle.
Sen yanımda dur aşkım. Birlikte izlemek istiyorum. Heh, gel, aç şu televizyonu. Her şey ayarlı. Aç. Ver şimdi kumandayı. Ver, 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 ver. İşte balayı seyahatimizin ev sahibi. Denizlerin mucizesi gemisi.
Nasıl aşkım? Bütün Akdeniz ülkelerini gezeceğiz. Üç ay balayındayız. İşlerini ona göre ayarla. Babam biletlerimizi çoktan almış.
Kuzey hadi koş. Koş hadi bak limandan kaçıracağız. Yetişmemiz lazım.
Nereye geç kalıyoruz? Tamam anladım. İlk davanı kazandın. Heyecanlısın. Da nereye koşuyoruz Elif?
Ya denizlerin mucizesine gidiyoruz. Hadi gel. İnanmıyorum ya. Gitmiş.
Kim gitmiş? Nereye gitmiş? Kiminle gitmiş? Bana da anlatacak mısın?
Ya söyledim ya. Denizlerin mucizesi gemisi. İlk defa bizim limanımıza gelmişti. Yani bir daha gelecek ama aylar sonra. Biliyor musun? Kocaman bir gemi. Tam yirmi bir katlıymış ya. Her katında havuz var. Hatta böyle içinde A V M bile varmış. Düşün kocaman. Ya aylarca dünyayı gezebiliyorsun, seyahat ediyorsun. Düşünsene her uyandığında farklı bir limanda uyanıyorsun. Ne kadar güzel bir seyahat planı değil mi?
E tamam yine gideriz. Sen söyledin. Aylar sonra yine gelecekmiş.
Uf, ta yaza geliyor.
E tamam ne güzel işte mis gibi yaz. Güneş, hava pırıl pırıl. Boğazın meltemi böyle efil efil esiyor. Bence yaz çok iyi. Çok iyi. Yaz çok iyi. Bineriz gemiye. Böyle liman liman gezeriz. Hı?
Sen ve ben.
Evet.
Yani iş var. Hem ne işimiz var bizim gemide beraber?
Balayına gideriz.
Ne?
Şaka yani şaka yaptım. Balayı derken evlenmeden ne balayı değil mi? Ee, gideriz yani.
Yani Kuzey nasıl olacak? Yani sen ve ben. Handan var. Ya sen Handan'la evleneceksin. Baksana deniz analarına.
İşte sana balayı hediyem aşkım.
Ay harika vallahi. Değil mi Naciye abla?
Hı hı.